Herkese merhaba. Bugün Mesut Sarı ile beraberiz. Pivo evde çok sıkıldı. Günlerdir evde. Normal çıkış süremizden birazcık daha az çıkıyoruz. O yüzden bugün Mesut'a getirdim onu. Burada bu gördüğünüz bu koskocaman alanda bütün gün koşsun, eğlensin, kurtlarını atsın. Köpeklerimizi arada sırada böyle bu tarz büyük, yeşillikli, güzel yerlere getirmek bence güzel bir imkan. Sizler de buraya gelebilirsiniz tabii ki. Ben zaten bütün iletişim bilgilerini de paylaşacağım aşağıda. Çok güzel bir ortam gerçekten. Hem böyle her yer çiçek içinde, orada kazlar, burada koyunlar, orada ördekler. Mesut'la konuşacağız şimdi. Hem sizden gelen birkaç tane soru var. Onları soracağım. Hem benim kendi merak ettiğim sorular var. Şimdi burası nedir, nerededir, buranın adı nedir? Biz burada ne yapıyoruz, ne yapabiliriz? Kısaca onlardan bahsedelim mi? Tarihçesinden bahseder misin?
Aslında tarlaydı yan taraf gibi.
Hı.
Toplam 20 dönüm. Amacımız burayı etkinlikler için, spor köpekleri eğitimi için kullanmak.
Hı.
Yan tarafı da halı saha gibi saatlik kiralayabilsin insanlar istiyoruz.
Oo, süper. Yani ben Pivo'yu alacağım.
Her gün
Mesela orayı kiralayacağım.
evet istediğini yapacaksın.
İstediğimi yapacağım.
Piknik yapmaya da gelebilirsin. Tabii böyle mangallı falan değil ama köpeğinle <laughs> vakit geçirme.
Ben mangalımı getiririm hocam. <laughs>
Orada var mangalımız gayet büyük.
Tamam. Kısaca sorularıma geçmek istiyorum.
Hadi bakalım.
Şöyle bir şey oldu. Ben Instagram'dan dedim ki Mesut Sarı ile birlikte bir vlog çekeceğiz. O yüzden bana işte sorusu olanlar yazsınlar dedim. Bir sürü soru geldi. Onların içinden ben sana soracağım ama ben önce kendi sorularımı soracağım.
Tamam hadi.
Korona günlerinde köpeğimle çok fazla dışarı çıkmıyorum. Bu kapalı günlerde mesela köpeğimiz için evde ya da ne bileyim dışarı o çıktığımız kısa zamanda onların enerjilerini atabilecek birkaç bir şey bize tavsiye edebilir misin?
Tabii. Daha çok zihinsel oyunlara yönelirse yani bir yerlere bir şeyler saklayabiliriz.
Ha.
Köpek oyuncakları var. İçine mama atıyorsunuz. Ya da işte zeka oyunları gibi şeyler var.
Hı hı.
İşte farklı farklı şekillerde. Altına mama koyuyorsunuz, üstüne koyuyorsunuz. Köpek onu alıyor. Bir şekilde düşünüyor. Onu almak için bir şey yaratıyor. Hiçbir şey yapamazsak işte şişenin içine mamalar atıp onu da delip bir şekilde köpeğin almasını sağlayacak böyle oyunlar yapabiliriz.
Ha, süper. Bir kendi sorumu bir Instagram'dan gelen sorulardan yapalım diye düşündüm.
Tamam.
Birinci soruyu soruyorum. Erkek köpek, biri Dogo, diğeri Rottweiler.
Evet.
Liderlik kavgası başlamış. Nasıl davranmalıyım? Dogo yarı alıyor demiş.
Yani bunu çok erkenden başlamak lazım.
Da.
Birlikte oynatmazdım ben olsam. Yani birlikte oynatmazdım derken ikisini birden çıkartıp aynı anda oynatmazdım.
Hı.
Yani baştan birini alırım oynatırım, sonra diğerini alırım oynatırım.
Hı hı. Hı.
Yoruldukları zaman bir araya getirebilirim. Öyle biraz daha kolay olur. Bir süre sonra hormonlar devreye giriyor. İşte birisi ben senden daha güçlüyüm diyor. Ne kadar serin kanlı olursak köpek de o kadar çabuk olaya adapte olur. Diğer türlü
Yani panik olmaması gerekiyor ve bağırıp çağırmaması gerekiyor.
evet. Yani bizim enerjimiz hep gerginse eyvah kavga mı edecekler, şu mu olacak, bu mu olacak? Bir şey yoksa da köpek bir şey varmış zannediyor. Nitekim Pivo'da da aşağı yukarı öyleydi.
Benden.
Köpekler de değişiyor. 10 yıl önceki köpeklerle bugünkü köpeklerin karakteri aynı değil.
<laughs> Ne oluyor ya? Lafımızı kesme. Peki, ben kendi soruma geçiyorum. Bir kedim, bir köpeğim var.
Tamam.
İkisinin de yaşları büyük. Sen Silvia'yı tanıyorsun zaten.
Evet.
Bir ihtimal var mı ki beraber aynı yatakta böyle koyun koyuna yatan kediler, köpekler var ya. Bu yaştan sonra böyle bir kaynaşmanın ihtimali var mı?
Olmaz diye bir şey yok. Bazı kediler böyle gıcık ediyorlar özellikle. <laughs> Öyle olmuyorsa.
Mesela Silvia'nın böyle bundan şöyle bir geçişi var ama yavaş yavaş böyle.
Evet, o mesela nispet yapıyor.
<laughs>
Yani öyle olmaması lazım. Genelde kedi küçük, köpek büyük olduğu zaman daha kolay oluyor.
Silvia büyük mesela bu Pivo'dan. O yüzden yani ciddiye almıyorum diyorsun.
Ama Pivo'nun boyu küçük. Evet.
Demiş ki evde yalnız bırakamıyorum. Acayip yüksek bir sesle havlıyor. Bunun bir eğitimi var mıdır?
Eğitim yok. Alıştırması var. Çıkarken merasim yapmamak lazım.
Nasıl yani?
Ben gideceğim kızım, işte ekmek parası kazanmaya gidiyorum falan diye.
Ben de diyorum hep.
Öyle yapmamak lazım.
<laughs> Sana daha iyi mamalar alabilmek için. Ne yapma, kapıya çıkıp gideceksin.
Evet. Ya da önüne de işte oyalanacağı bir şey bırakırsanız zaten köpek için zaman yok. 5 dakika sonra da gelsiniz aynı, 15 dakika sonra da gelsiniz aynı. Evde oyalanacağı bir şey olabilir. Yalnız hissetmese kendini daha kolay olur.
Sorayım, bir köpekle bir kedi nasıl kaynaştırabiliriz?
Köpek yavruysa kedilerin arasına atıyoruz. Kedi yavruysa kucağımızda oluyor kedi. Baştan koklatabiliriz. Sonra sakin bir köpekse önüne bırakabiliriz.
Soruyorum. Pivo manyaklaştı. Diyor ki peki ben şimdi kendi soruma geçiyorum. Gök gürültüsünden korkma sorun sana.
<laughs> Yatağın altına kaçıyoruz.
<laughs> Çünkü gök gürültüsü oldu ve Pivo yattığı yerden, arka odadan inanılmaz dehidre bir şekilde geldi. Kuyruğu poposunun arkasına sokmuş. Gözleri böyle açık.
Aslında normal davranmak lazım. Eğer korkuyorsa köpek işte yanına alıp işte trim açıp burada dur, işte kaçma, saklanma vesaire.
Biz çünkü sürekli ay ne oluyor falan böyleydik.
Evet, o daha çok panik yapıyor. Bir de korkuyor. Biz seviyoruz. Korkunca seviliyorum o zaman oluyor. Köpek bu sefer numara da yapmaya başlıyor.
Ha.
O an mesela sevdiği bir şey varsa sakin durduğu zaman ona işte sevdiği bir şeyi yemeği vermek.
Şöyle demiş, evin dışında yaşayan köpeği nasıl, ne ile ve ne sıklıkla temizlemeliyiz?
Bahçedeki köpek için ideali sıcak günlerde sadece duru suyla yıkayabilirsiniz. Şampuan vesaire olmadan. Onun dışında da günlük taramalar zaten köpek için yeterli.
Ha. Sokak köpeklerinden korkanlar nasıl davranmalı, ne yapmalı?
Köpekler bir süre sonra alışıyorlar aslında. Kimin iyi niyetli, kimin kötü niyetli olduğunu da biliyorlar.
Her yerde de hani çete değil bunlar, grup daha fazla ama siz kötü davranıyorsanız onlar da kötü davranıyorlar. Aynı şey evinizdeki köpek için de geçerli, ofisteki köpek için de geçerli. Yani bir ofiste 11 kişi çalışıp 10 kişiyle iyi anlaşıp sadece sevmeyen çalışanın önüne gidip çişini kakasını yapan köpek de biliyor. Köpek siz geçiyorken oradan onlarla iletişim kurmak çok işe yarıyor. Gidip işte aman aram iyi olsun diye gidip mama dökerseniz tabii ki köpek aptal değil yani.
Ha ha ha. Onu anlıyor yani.
Hele zaten orada yaşayanlar çok daha fazla çünkü orada her şey çok daha zor. O yüzden çok fazla şey biliyor. Değil mi Pivocuğum?
Ne yaptın? Köpek besleyenlere tek bir tavsiye verecek olsa o tavsiye ne olur? Dıdın dın, dıdın dın.
<laughs> Ben bu soruyu cevaplamak için çok geç kaldım. 8 tane köpeğim var. Bir köpekle iki köpek arasında çok fark var. Yani birçok insan yanlış düşünüyor işte. Yanına arkadaş alayım, kendi kendine takılsın falan. Tek köpek her zaman en güzeli tek köpektir.
Ondan sonra diyorsun.
Çünkü yani o sizin sürünüze katılıyor. Zaten biz deli gibi çalışıyoruz İstanbul'da. Sonra zaman ayıramayınca bir anlamı yok yani. Yani köpek kendi kendine yaşasın, yaşasın diye eve konacak bir şey değil. Yani akvaryum balığı değil o. O yüzden tek köpek her zaman iyidir.
Şimdi şöyle demiş. Ben köpeğimle uyumayı, onunla aynı yatakta olmayı çok seviyorum. Bununla ilgili okuduklarım genelde hep olumsuz yönde ama köpeğim de benimle yatmaktan çok mutlu oluyor. Sıkılınca da kalkıp gidiyor. Bu konu hakkında ne düşünüyor?
Ben hepsiyle uyuyorum. Yani en büyük keyfimiz Nutella ile uyumak mesela. Şey değil. Hani alfa diyorlar ya, alfa o değil.
Evet.
Alfa değil yani. Lider olmak, müdür olmak değil yani. Müdürler <laughs> kızmasınlar şimdi ama hani o sadece orada emir veren değil yani alfa olmak. Biraz da örnek olmak gerekiyor. Birlikte yatıyor olabilirsiniz ama indiğiniz zaman iniyorsa ya da illa seninle yatacağım diye ısrar etmiyorsa problem yok.
Evet.
<laughs>
Gördüğünüz gibi. <laughs>
Bu soruyu cevaplayalım isterseniz.
At gördü de kendisi. Evet, son iki sorum. Barınaktan köpek sahiplenme nasıl olur? Özellikle gözlememiz, dikkat etmemiz gereken şeyler nelerdir?
Ya şimdi burada kimsenin kısmetine mani olmayayım ama evde bakacaksak daha önce evde yaşamış bir köpeği tercih etmeleri, bahçede bakacaklarsa da sokaktan gelmiş bir köpeği tercih etmeleri daha kolay olur. Çünkü bazı şeylerin adaptasyonu zor oluyor. Diğer sağlıklı olması gerekiyor. Yani biz bazen acıyıp alıyoruz işte şöyle olmasın böyle olmasın diye ama sonra biz de üzülüyoruz.
Travmatik köpekler olabiliyorlar.
Evet, aynen öyle. Sonra biraz kendimizi düşünerek sahiplenmemiz lazım. Mutlaka tabii çok zor bir sürü köpeğin, yüzlerce köpeğin arasına girip birini seçmek ama biraz kendimizi düşünerek yapmamız lazım. Yani çocuk vesaire varsa evde yavru köpek seçmek daha önemli. Çünkü onlar birlikte büyüyecekler, edecekler.
Yani aklıma geldi şu an. Mesela köpekten korkan bir çocuğu nasıl köpeğe alıştırıyor? Aman dur ısırır, bilmem ne falan yani. Ben bunu çok sık görüyorum. Aslında bunu buradan söylemek de anlatmak da iyi olabilir diye düşündüm.
Ya iyi huylu köpeklerle tanıştırmaları lazım. Yani anne baba korkuyor ama Yani sen korkuyorsun diye çocuğun da korkması gerekmiyor. Ben de korkuyordum tamam 20 yaşına kadar. Çocuğu köpeğe alıştıracağız diye eve köpek almamak lazım. Köpek çocuk için bir oyuncak değil. Tamam çocuğu alıştırıyoruz ama anne baba bakacak mı? Her şey garanti olduktan sonra köpek almak lazım.
Bu arada buradan da satın alma, sahiplen demeden geçemeyeceğim. Peki son sorumu soruyorum ve ondan sonra seni köpeklerinle <laughs> baş başa bırakıyorum. Son soru şu. 3 yaşında bir kokarı var. Kesinlikle laftan, cezadan anlamıyor. Nasıl yol izlemek lazım diye sormuş.
Büyük ihtimal ceza veremiyorlardır. Çünkü birçok insan konuya aslında duygusal bakıyor. Yani ceza deyince insanlar hep böyle şiddet kısmını anlıyor ama mesela size çok düşkün bir köpeğiniz varsa onu farklı bir odaya koymak da cezadır aslında.
Yani odaya kilitlemek mi?
Evet. Odaya kilitlemek değil, aslında sizden uzak tutmak. Yani size çok bağlıysa sizden uzak tutmak da cezadır.
Yani laftan anlamayan köpek diye bir şey yok diyorsun.
Öyle bir şey yok. Köpekler bizi anlıyorlar, biz köpekleri anlayamıyoruz. Çoğu köpek aslında doğrusunu bilmediği için böyle yapıyor.
İnsanın önce kendi kendisine bir eğitmesi.
Evet, anlamaya çalışıyor. Bu ikili ilişkilerde de böyle yani.
Nasıl yani? Nasıl cezalandırırız hocam? Bize biraz da ilişkiler hakkında.
<laughs> Koltukta yatırıyoruz değil mi beyleri? Söz dinlemedikleri zaman. Bu da bir ceza yani.
Peki çok teşekkür ediyorum. <laughs>
Korona.
O zaman seni uğurluyoruz falan. <laughs> O zaman seni köpeklerine baş başa bırakıyoruz.
Tamam.
Bu çalışmamızın tam olarak amacı, hedefi nedir?
Şimdi bu koruma çalışması. Biz istiyoruz ki hani bir yerde gerektiğinde müdahale ettiğinde istemediğimiz olaylar olmasın. İçgüdülerini kullanmayı öğretiyoruz. Birisi kaçıyorsa yakalasın, duruyorsa bıraksın, daha ileri gitmesin. Çünkü zaten çok güçlü köpekler. Normal bir insan için ısırılmak zaten çok büyük bir travma.
Yani önemli olan köpeğin caydırıcı olması. Fiziksel olarak da köpeği çok fazla yorduğu için enerjiye bağlı agresyonun önüne geçmiş oluyoruz. Köpek de eğriyi doğruyu burada daha kolay anlayabiliyor. Yani biz orada çalıştık, sonra ben geldim burada yanında durdum. Ya da ısırıyordu, bıraktı, havladı, başka bir yerimden ısırmadı beni.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar hep köpeğin öğrenmesi gereken şeyler.
Nasıl olacak? Hepsini şöyle kucağıma alsam.
Buradan çeksene Mesut.
Gel.
Bir ses açsanıza çocuklar.
Oo, hırlıyor. <laughs> Sanırım burada çok büyük bir kavga çıkmak üzere. Bir vlogumuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yaklaşık 5 saattir buradayız. Pivo çok <laughs> yoruldu. Her yere şu an işiyor kendisi. Çok teşekkür ederim Mesut'cum.
Ben de teşekkür ederim.
Evet, burayı çok da sevdik. Pivo da çok sevdi zaten. O zaman hayatta başarılar diliyorum. Korona günlerinde herkese sağlıklı ve güzel günler diliyorum. Bay bay.
Görüşürüz.